Mezun oldun, eğitimler aldın, bilgi biriktirdin ama hala kendi emeğini nasıl gelire dönüştüreceğini bilmiyor musun? Dur bir düşün. Kaçıncı defa artık hazırım deyip yine beklemeye geçtin? Ve sonra o iç ses. Acaba ben bu işi yapamıyor muyum? Ama hayır, sorun sende değil. Sorun sistemin olmamasında. Ben de aynı noktadaydım. Ürettim, paylaştım, bekledim ama düzenli bir yapım yoktu. Sonra fark ettim ki bilgi paylaşmak başka, sistem kurmak bambaşka bir şey. İşte bu yüzden bu sisteme kayıt oldum. 497 euroluk bir yatırımla dijitalde düzenli bir sistem kurmak için ilk adımı attım. Ben sadece süreci başlattım. Gerisi adım adım geldi. Bu sabah yine telefonuma bir bildirim geldi. Sistem çalışmaya devam ediyordu. Bu içerik kendi sistemini kurmak isteyen ama nereden başlayacağını bilmeyenler için. Eğer hala ben de yapabilir miyim diyorsan bunun için sana bir rehber hazırladım. Sistemi deneyimleyenlerden gelen bazı mesajları da ekranda görebilirsin. Şimdi sıra sende. Rehber ücretsiz. Nasıl çalıştığını görmek istersen DM'ye rehber yaz, sana sistemi gösteren haritayı göndereyim.